Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konumuz genel cerrahi uzmanı doçent doktor Doğukan Durak bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Kardeşimiz, hocamız hoş geldiniz.
Evet.
Evet, öyleymiş.
<laughs> Evet. Hocam, obezite cerrahisi nedir, kimlere yapılır?
Obezite şu andaki tüm dünyadaki bir sağlık problemi aslında. Dünyada olduğu kadar ülkemizde de bir problem halindedir ve hatta Avrupa'da da birinci sıradayız. Obezite cerrahisi bunun neresinde dersek, nasıl tedavi ederiz dersek, öncelikle diyet, egzersizle hastalarımız kilo veremiyorlarsa biz devreye giriyoruz. Obezite cerrahisi uyguluyoruz. Bunu da tabii her hastaya uygulamıyoruz. Bazı kriterleri uygun hastalarımıza, vücut kitle indekslerine bakıyoruz. Eğer ki 35'in üstünde tansiyon, şeker hastalığı varsa ameliyat uygulayabiliyoruz. Ya da herhangi bir hastalığı yok, 40'ın üstünde bu hastalara obezite cerrahisi uyguluyoruz. Bu hastalara obezite cerrahisi uygulamamız da lazım. Çünkü obezite hem tansiyon, şeker, kalp, akciğer gibi birçok problemi beraberinde getiriyor. Bunlardan tamamen kurtulmalarını sağlıyoruz.
Evet, aslında bir estetik kaygıdan çok ciddi bir sağlık problemi, değil mi?
Evet, aslında herkes estetik olarak düşünüyor ama bu bir sağlık problemi.
Hı.
Yani o nedenle ileride tansiyondan kurtuluyor, şeker ilacından kurtuluyor, eklem ağrılarından kurtuluyor, uyku apnelerinden kurtuluyor. Yani bunu sağlık için yapmak lazım. Sadece estetik değil derdimiz.
Evet.
Hocam, obezite cerrahisi derken en çok yapılan ameliyat sanırım tüp mide ameliyatı.
Evet.
Biraz isterseniz bundan bahsedelim. Nasıl yapılıyor, tam olarak nedir?
Hı hı, tabii. Tüp mide ameliyatı hem dünyada hem de ülkemizde en çok yapılan obezite cerrahi prosedürü. Bu ameliyat...
Tek değil ama değil mi hocam? Biz hep en çok yapıldığı için onu biliyoruz.
Hayır hayır, tek değil ama hem medyatik olarak hem de en çok yapılan o olduğu için o biliniyor. Ama sadece bu ameliyat yok. Bu ameliyatta midenin %75-80'lik kısmını alarak mideyi büyük ölçüde daraltmış oluyoruz. Kapasitesini azaltmış oluyoruz. Hem kapasiteyi azaltıyoruz hem de midenin açlık hormonu salgılayan bölümleri var. O kısmı da alıyoruz. Hastamız daha az yiyor, daha az açlık hissediyor, tok olduğunu hissediyor ve bu şekilde de diyetisyen desteğiyle beraber çok güzel kilo veriyor.
Evet. Şeker ameliyatı nedir? Nasıl yapılır? Hep şeker hastalığı duyuyoruz ama. <laughs>
Evet, evet. Şeker ameliyatı da işte bu diğer prosedürlere giriyor. Yani sadece tüp mide değil. Şeker ameliyatında gastrik bypass yöntemi oluyor. Bunda ne yapıyoruz? Hem midenin kalibrasyonunu azaltıyoruz, gene küçültüyoruz. Hem de bağırsaklardan emilim yolunu değiştiriyoruz. Bu emilim yolunu değiştirdiğimiz zaman yediğimiz besinler hem daha az oluyor hem de emilmeden atılıyor. Bu şekilde de Şeker probleminden de kurtulmuş oluyor. Hastalarımız o kadar güzel ki şeker ilacını bırakıyor tamamen. Bu hastalık her şeker hastasına da yapmıyoruz. Daha çok kontrol edilemeyen şeker, insülin kullanan hastalara bu prosedürü uyguluyoruz. Bu şekilde hastalarımız ilaçlarından kurtulmuş oluyorlar.
Yine en çok merak edilen hocam, ameliyat sonrası takip süreci nasıl ilerliyor?
Ameliyat sonrası takip en önemli kısımlardan biri aslında. Sadece ameliyat yaptık bitti değil, ameliyat sonrası takip daha önemli. Çünkü ameliyat sonrasında biz mesela 3 gün sonra taburcu ediyoruz hastalarımızı. Ama bu taburcu ederken hastalarımızın diyet programını diyetisyenimizle beraber planlıyoruz. Ve hastalarımıza bunu uyması için sürekli irtibatta oluyoruz. Aynı zamanda hastalarımıza bu ameliyatlar sonrasında evet her şeyden, şekerden, tansiyondan kurtuluyor ama bazı vitamin eksiklikleri de görülüyor. Bu nedir? İşte B vitamini, B12 vitamini, demir eksikliği bunlar görülebiliyor. Bunları da takviyede bulunmak için biz 1. ayda, 3. ayda, 6. ve 12. ayda hastalarımızı çağırıyoruz. Gelin bir kontrol edelim diyoruz. Gereken takviyelerinde de bulunuyoruz. Bu şekilde hastalarımızla güzel bir iletişim içinde oluyoruz.
Evet. Şimdi tüp mide ameliyatını duyuyoruz ama bir de mide balonunu duyuyoruz.
Evet.
Mide balonu nedir? Kimlere yapılır?
Mide balonu kilo vermeye yardımcı ameliyat olmayan bir yöntem aslında. Mide balonu ameliyat için uygun olmayan hastalara ya da vücut kitle endeksi çok yüksek olup ameliyata hazırlamak için kullandığımız, endoskopik olarak yerleştirdiğimiz bir silikon bazlı bir balon. Midenin içerisine yerleştiriyoruz. Bunun herhangi bir alerji durumu ya da herhangi bir hayati riski de bulunmuyor. Anestezi eşliğinde 15 dakikada yapılan bir işlem aslında. Ve bu 6 aylık ya da 1 yıllık süreçte gene bu diyetisyen takibinde oluyor. Bu süreç içerisinde hastanın nasıl beslenmesi gerektiğini öğretiyoruz. Ve bu 6 aylık süreç sonrasında da balonu tekrar çıkartıyoruz. Gene anestezi eşliğinde endoskopik olarak ve herhangi bir sıkıntı da yaşamıyor hastalarımız. Bu süreçte de yaklaşık %30 gibi bir kilo kaybı sağlıyor mide balonu ve oldukça da etkili oluyor.
Daha eski bir yöntem galiba değil mi hocam? Yani tüp mide ameliyatına göre yani yıllardır kullanılan.
Yok, aslında eski demememiz lazım ama
Ya eski derken çok daha yıllardır yapılan.
evet, daha aslında eski değil, <laughs> daha yeni. Yani ameliyattan korkan hastalar için bir çözüm gibi bulunmuş mide balonunu tercih ediyorlar. Bu şekilde de kilo veriliyor.
2000'li yılların başlarında Cerrahpaşa'dayken o zaman tabii MasterChef'i Ümit Usta, benim yaş grubu hatırlar, o olmuştu. Ben de oradaydım. Bana da kitabını hediye etmişti rahmetli.
Oradan aklıma geldi.
Allah rahmet eylesin.
Bir de hocam mide botoksu var galiba.
Evet. Mide botoksunu aslında kısmen kullandığımız bir yöntem. Çünkü mide botoksu midenin içerisine gene endoskopi eşliğinde yerleştirdiğimiz botulinum toksin dediğimiz bir toksini enjekte ediyoruz. Bu ne yapıyor? Midenin salgılarını azaltıyor, kasılmasını azaltıyor. Bu şekilde açlık hissini azaltıyor. Ama bu hastalarda daha seçici olmak lazım. Çünkü bu kilo vermek için daha çok %10 bir kilo kaybı sağlıyor. Yani çok obezite cerrahisi uygulanacak hastaya mide botoksu yaparsak bu hastayı mutlu etmez, başarı şansı da düşüyor. O nedenle kilosu daha az olan, daha böyle 8-10 kilo kadar kaybı olmak isteyen hastalarımıza mide botoksu uyguluyoruz.
Daha geçici bir yöntem mi hocam cerrahiye göre?
Tabii daha geçici bir yöntem. Cerrahi obezitedeki tedavi sürecindeki en etkin yöntem.
Altın standart gibi düşüneceğimiz.
Şu anda en etkin yöntem. Yani onun mide balonu ya da botoks kesinlikle başarı şansı olarak yanına yaklaşamaz. Ama dediğim gibi ameliyat olması uygun olmuyor hastanın ama biraz da kilo vermek istiyor. İşte o dönemde de biz botoks ya da balonla destekliyoruz hastamızı. Ama balon ve botoks da ikisi de diyetle beraber yeme alışkanlığını öğreten bir yöntem. Yani sadece mide balonu ya da botoksu yapılıp kilo verme başarı şansını düşürür.
Evet. Hocam ben bu tüp mide ameliyatına tekrar geri dönmek istiyorum. Az önce demiştiniz ki Avrupa ülkelerinde hani artık ülkemizde birinci sıralarda.
Evet maalesef.
Şimdi maalesef ki bu grubun içinde ergen dediğimiz yaş grupları da çok fazla.
Evet. Evet çok fazla.
Hani obezite belki de onlarda daha fazla seyrediyor. Belki beslenmeyle alakalı.
Hı hı.
Peki bu tüp mide ameliyatı bu yaş grubunda yapılabilir mi? Bir alt yaş sınırı var mı?
Şimdi şöyle, evet, adolesan obezite cerrahisi diye bir kısım var. Bazı merkezlerde yapılıyor. Yapılmaz değil ama bunun çok iyi seçilmesi lazım. Çünkü ergenlik döneminde çocukların hem hormonal olarak gelişim aşamasında oluyorlar.
Evet.
Bu nedenle kemik gelişimi farklı oluyor. Bu nedenle bu hastalara direkt evet obezite yapmak, cerrahisi yapmak çok uygun olmayabilir. O nedenle çocuk endokrin bölümünden onay alarak yapmamız lazım. Biz genel olarak 18 yaşı üstündekileri obezite cerrahisi yapmayı tercih ediyoruz.
Evet.
Hocam kilo almış ya da obez olduğunu düşünen her hasta ameliyat edilmiyor galiba değil mi? Burada hani hasta seçiminde nelere dikkat ediyorsunuz?
Hasta seçimi şöyle, hem vücut kitle endeksine bakıyoruz. Dediğim gibi 35'in üstü olması lazım en azından ve Bu yardımcı yöntemleri, diyeti, sporu ya da endoskopik yöntemleri bir denemiş olması lazım. Ondan sonra ancak biz cerrahiye hiçbir şekilde fayda sağlayamıyorsa cerrahiye yönlendiriyoruz. Yoksa evet hastalarımız biraz estetik kaygıyla uygun olmadan da ameliyat istiyorlar.
İsteyen çok oluyor değil mi? Tabii.
Ama bu hızlı çözüm, evet biraz kolaya kaçıyor insanlar ama bu sonuçta bir cerrahi.
Hızlı çözüm.
Bunun da belli bir riskleri var. Onları almak hem hasta için hem bizler için uygun hastayı seçmek lazım. Ancak o zaman güzel sonuç elde ediyoruz.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz genel cerrahi uzmanı doçent doktor Doğukan Durak bizlerleydi. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.